Doğu. Süpür hadi süpür. Süpür aferin. <laughs> Ne kadar hamaratsın ya. Ne kadar sevindin ya. Ha, baba süpürmüyor, sen süpüreceksin. Aldın süpür. Hadi süpür. Hamarat oğlum, hamarat oğlum nasıl süpürüyor? Hadi süpür buraları da süpür buraları bak. Gel bu halının üstünde süpür Doğu. Halının üstünde. Burayı da süpür şurayı. Burayı da süpür getir. Aferin. Ay ay. <laughs> Kolyeni niye yırttın Doğu kolyeni? He? Koy nasıl süpürüyor ya? Aferin benim oğluma. Aferin annesine babasına nasıl yardım eder? Aferin. Kapat. Git kapat. Yeter hadi tamam yaptın. Doğu. Doğu süpürgeyi kapat annem. Kapat süpürgeyi. Hadi anneciğim. Hadi. Aferin. <laughs> Aferin. Ben süpürebilir miyim şimdi Doğu? Biraz da ben süpür. Sen süpürdün sıra bende anneciğim. Biraz da ben süpürebilir miyim? Teşekkür ederim. Aç hadi aç. Aç ben süpüreceğim şimdi. Aferin. Şimdi ben süpüreceğim. Hadi bakalım sıra bende. Bak ben süpürüyorum şimdi de. Aferin anneme. Aferin.